Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Oynaması ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Zaten duyurulmuştu. 29 Temmuz'da Steam'de 4 günlüğüne ücretsiz olacağı, oynamamıza imkan sunulacağı açıklanmıştı. Marvel's Avengers biliyorsunuz ki yeni bir oyun aslında. Eylül 2020'de çıktı. Çok da uzun zaman olmadı çıkalı. Daha yani bir sene olmadı, öyle söyleyeyim. Normalde fiyatı şu anda 147 lira indirimli haliyle. Normalde 245'miş bakın, %40 indirimle 147 liraya geliyormuş. 4 gün boyunca oynaması ücretsiz arkadaşlar. Yani 29 Temmuz'dan başlıyoruz. 29, 30, 31, 1. 4 gün boyunca zaten bakın ücretsiz oynayın 4 gün yazıyor. İndirip oynayabiliyoruz. Kütüphanenizde kalıyor 4 gün sonunda. Bunu çok soruyorsunuz, ne oluyor abi 4 gün sonunda diye. 4 gün sonunda kütüphanenizde kalmaya devam ediyor. Çünkü bir sürü download yapmış oluyorsunuz. Ama erişime kapanıyor. Yani oyna dediğiniz zaman oyuna giremiyorsunuz. Erişime kapanmış oluyor. Ama Marvel's Avengers için 4 gün bence iyi bir süre. 4 günde belki oyunu bile çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Açıkçası emin değilim oynanış süresi konusunda ama 4 gün iyi bir süre. Hemen daha şu anda yani aktifleştirildi. Ben videoyu direkt paylaştım. Muhtemelen hatta benden önce video olarak da paylaşan olabileceğini sanmıyorum bu kadar hızlı şekilde. Kaçırmayın. Marvel's Avengers nasıl bir oyun? Şöyle bir isterseniz bir tane gameplay trailer'ı varsa şurada bir bakalım ama emin değilim gameplay trailer olup olmadığına.
Peggy 60.
Bunlar gameplay değil. Üçüncü şahıs görünümünde kahramanlarımızı, hero'larımızı yönlendirdiğimiz keyifli bir yapım. Yani ben çok beğenmemiştim. Benim çok ilgimi çekmemişti. Açıkçası seri yapıp yapmamak konusunda kararsızdım ve yapmadım. Ama belki sizlerin hoşuna gidecektir. Marvel hayranları tabii ki çok fazla var biliyorsunuz. O yüzden hazır böyle oynaması ücretsizken şu anda deneyin derim. Hiçbir gameplay videosu da bulamadım bu arada. Üçüncü şahıs görünümünde gayet hızlı, gayet aksiyon içeren bir oyun Marvel's Avengers. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi normalde fiyatı indirimde olmasına rağmen 147 lirayken biz 4 gün boyunca ücretsiz olarak buradan oyunu oynaya basarak Steam üzerinden oynayabileceğiz. Zannediyorum PlayStation'da da ücretsiz olacak arkadaşlar. Öyle okumuştum. Bu videoya başlarken araştırmadım açıkçası. Ben direkt Steam'e odaklı olarak görür görmez videoyu başlattım ama yanılmıyorsam PlayStation oyuncuları için de yine bu sürede ücretsiz olacak diye biliyorum. Onun için de bir araştırma yaparım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz duyurular gelsin istiyorsanız yorumlarda lütfen bana belirtin arkadaşlar. Benim gözümden kaçan, sizin gözünüzden kaçmayan, benim atladığım oyunlar varsa onları da yorumlarda yazın. Ben hemen duyuru videolarını hazırlarım biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz bana tavsiyeler doğrultusunda çok fazla benim kaçırdığım ama sizin kaçırmadığınız duyuruları da yaptık. Abonelerimize de yardımcı olmuş olduk, onlara duyurmuş olduk sizin sayenizde. Yorumlarınızı bekliyorum, like'larınızı bekliyorum ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV'ye abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.